Genel merkezi Siirt'te olan tek sendika Tüm Eğitim Sen üyelerine yönelik şemsiye dağıtım kampanyası başlattı.
Teşekkür ederim. Teşekkür ediyorum. Teşekkürler. Teşekkür ediyorum.
Sendika Genel Başkan Yardımcısı Nuri Sütçü, amaçlarının eğitim camiasını bir şemsiye altında toplamak olduğunu söyledi.
Üzere bu sendikayı bir tane açalım.
Çok güzel işte. Çok güzel fotoğraf.
Bir şemsiye. Tüm Eğitim Sen olarak bütün üyelerimize bu hizmeti verdiğimiz için mutluyuz, sevinçliyiz. Bizim buradaki amacımız bir çatı altında toplamayı göstermektir esas. Bizim üyelerimize bu bir hizmettir. Bu hizmetler devam edecektir üyelerimiz için. Sendikanın bütün üyelerine en güzel şekilde hizmet vermeye devam edeceğiz. Haklarını savunmak için, özlük haklarını savunmak için buraya geldik. Burada toplandık. Biz bunlar için varız. Herkese teşekkür ediyorum. Saygılar sunarım.